Cebimizde dahi var, cep telefonumuzda. Biz bugün AHİ TV, Kırşehir'imizin önemli kuruluşlarından. Ben de orada spor programı yapıyorum aynı zamanda. AHİ Stadyumu Santra diye. Tabii bir spor programı yapılırken nasıl yapılır? Bir müsabaka izlenirken nasıl izlenir? Yani müsabakayı izlerken sadece atıyorum bir basket üçlük attığında mı değerlendiriyoruz? Veyahut da bir gol pozisyonunda golü mü değerlendiriyoruz? Bir pozisyon var. Pozisyon gereği işte Fenerbahçe Beşiktaş maçı vardı hafta sonu. Örnek veriyorum. Orada hatırladığınız bir tane pozisyonda, önemli pozisyonda futbolcuya yapılan bir müdahaleyi hakem görmediyse veya gördüyse bunu not alarak, bunları not alarak, tek tek not alarak, işte 27. dakikada sağ taraftan gelişen Osayi Samuel'in atağında Beşiktaşlı oyuncu Rıdvan'ın arkadan yapmış olduğu faulü hakemin görmemesi, önemli bir hata kesmesi gibi bunların hepsini not alırız. Ve aldığımız notları değerlendirmemizi, bunun gibi biz 8-10 tane not alırız. Bu aldığımız notları da programdan en az 2 saat önce televizyonda reji odasına geçeriz. Orada yayın yönetmenimize o görüntüleri keserek, işte pozisyonumuz değil, o görüntüleri keseriz. 10 tane ya da 5 tane önemli pozisyonu keserek burada analizler yapılır. İlgilenmenizi isterim boş saatlerinizde. Çünkü bu anlamda Spor Bilimleri Fakültesi mezunlarının çok eksiği var. Yani Spor Bilimleri Fakültesi mezun olan öğrencilerin birçoğunu bu alanda yok. Çekirdekten yetişen, daha çok iletişim fakültesinden yetişen kişilerden çok. Ama işin uzmanı, Spor Bilimleri Fakültesinden yetişen bir kişinin bir medya kuruluşunda, bir TRT Spor'da, bir beIN Sport'ta, bir NTV'de, bir diğer haber kanallarında, spor kanallarında olması avantaj olacağını düşünüyorum.
Evet, tartışılıyor. İki spiker bir araya geldiğinde bireyler kendi düşüncelerini ifade ediyor.
Ama şimdi magazine... Evet.
İfade ettikleri düşünce eğer karşıdaki insana hitap etmiyorsa bu sefer tartışma doğuyor. İki konu üzerinden tartışılıyor bu sefer.
Tabii işin içinde magazin boyutu da oluyor. Diyor ki tabii bir tanesi diyor ki işte X takım şunu yenerse ben şunu giyerim diyor.
Aynen.
Ben Spor Yöneticiliği bölümünden Dilara Çakır. Bugün arkadaşlarımıza Yasin hocamızın da öncülüğünde sporla alakalı sorular sormak istiyorum. Dilerseniz arkadaşlar yöneltelim. İsminiz?
Dilan.
Yakın zamanda Beşiktaş'ın antrenörü Sergen Bey ayrıldı. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya futbolla çok bir alakam olmadığı için bir şey düşünemiyorum.
Futbolla alakalı düşüncesini belirtmek isteyen var mı? Tabii. Buyurun.
Ya, olumlu bir karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş bir düşüş sürecindeydi. Antrenör değiştirmek gerekiyordu. O yüzden olumlu oldu bence.
En son. Fark etmez hangi müsabaka, ben her tür müsabaka olabilir. En son. Evet. En son hangi müsabakayı seyrettin?
Fenerbahçe'nin basketbol maçı vardı, onu izledim.
Ne hissettin?
Çok güzeldi.
Bir sporcumuz vardı, milli sporcu. Furkan Karakaya ismi. 90 kiloda dövüşüyordu. Bir maçı itiraz maçına gitti bir Rus bir sporcuyla. İtiraz maçının öncesindeki maçı bizim Türk sporcu knockout'la almıştı. Ruslar itiraz ettiler, tekrar maça çıktılar.
Heyecan, gerilim, değil mi? Çekişme, sevinç,
Birebir mücadele.
değil mi? Birlikte mücadele, kazanma arzusu.
Evde bir mücadele.
Evde ayrı bir mücadele, doğru. Kumanda mücadelesi mi?
Yok, kumanda değil de bir şeyleri kırıyorlar çoğunlukla ya o anlarda.
<laughs> Şimdi ben içinizden, siz yapmayın, içinizden bir kişi bugün şu anda bir moderatör veyahut da muhabir olarak görmek istiyorum. Ve bazen bunlar insanlar duygularını açamıyor, anlatamıyor. Önemli olan duygularımızı anlatabilmek. Yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Buradaki bir amacımız bir hayat tecrübesi kazanmak. Bir elimizde mikrofonu tutabilmek. En basit. Her şeyi sorabilirsin. Sporla ilgili her şeyi sorabilirsin.
Dilara arkadaşım mesela okçuluk yapıyor şu an. Yani bir zaman uğraşmıştı.
Kendini tanıtarak önce.
O <laughs> Ben Dilan, yöneticilik 4. sınıf öğrencisiyim. Dilara arkadaşımız okçuluk yapıyordu bir dönem. Onun o sporu yaparken ne hissettiğini merak ediyorum. Ne düşündüğünü o sporla alakalı.
Dilara Çakır yine aynı <laughs> söylemiştim. Okçulukta da ben geç kaldığımı düşünerek, çünkü bazı branşlarda yaş çok önemli arkadaşlar. Ailelerimizin yönlendirmesi olmuyor. Çünkü çoğu aileler sporla alakalı ki spora karşı ön yargılı aileler var.
Takım oyunlarında herhangi bir başarıya ulaşmak için önce bir takım olduğunuzun, yani bir aile olduğumuzun parçasının içinde olduğumuzun bilincinde olmamız gerekiyor. Biz şu anda birincilik seviyesinde oynadığımız bir takımız. Ama herhangi bir iki kişi arasında ya da kişiselleştirdiğimizde bir olayı bu takım olmaz. Olmadığı için herhangi bir başarıya da hedefe ulaşamazsınız.